Ya Seyitali Bey, siz olsanız ne yaparsınız? Yıllar evvel Melek gitti. Ona öldü dediniz. Ama sonra geldiğinde kanatlarınızın altına aldınız tekrar değil mi? Neden? Çünkü babasınız da ondan. Ben de babayım. Ben de çocuklarıma sahip çıkacağım. Değil mi?
Sen ne zaman babalık yaptığında konuşuyorsun ya? Bak, burada herkesi kandırırsın da ben yutmam. Anladın mı? Yutmam.
Kerem sen dur oğlum. Sen dur.
Ya şu çocuğa yaşattıklarınıza bakın. Yazık. Özile Beyhan, çocuğu yukarı çıkarın bir de şekerli su verin.
Hadi bırak. Bak karşındayım. Hadi götürsene beni. Hadi götür.
Yapma oğlum. Yapma. Yanlış yapıyorsun. Belli ki Melek hepinizi doldurmuş.
Annem mi? Annem bir gün olsun sana laf söylettirmedi. Bütün çektirdiklerine rağmen kadın hep sustu. Şimdi utanmadan bir de timsah gözyaşı mı döküyorsun? Utanmaz herif.
Kerem.
Terbiyesizleşme. Tamam mı? Terbiyesizleşme. Hadi Defne, yürü gidiyoruz biz.
Hiçbir yere gitmiyoruz. Asıl sen gidiyorsun. Kimse seninle gelmiyor. Kimse de seni istemiyor burada.
Kerem tamam sus yeter.
Kerem bak, canımı sıkma.
Ya neyin canını sıkma adam? Ha senin kendi çocuğun sana söylüyor. İstemeyik seni diye. Ya sen ne arsızlığın peşine gidin böyle? Ya çık dışarı şuradan git adam ya.
Ya.
Ya istemeyik diye, istemeyik diye seni de. Duymayın mı?
Bak onlar benim çocuklarım diyorum sana, tamam mı?
Alpay, o çocuklar senin hiçbir zaman umurunda olmadılar. Ben onları neden istediğini çok iyi biliyorum. Daha fazla kendini küçültme, git.
Anne tamam yeter. Ya yapmayın ne olur. Ya gel gidelim dönelim Almanya'ya.
Defne otur oturduğun yerde.
Mahmut, çıkar şu densiz dışarı. Yetti artık yaptığı rezillikler.
Ya hala, arsız olunca bir insan ne edeceksin? Ağa gitmeyi. Ya sana Almanca mı konuşalım biz? He? Ya anlamayayım sen Türkçeden. Ya çıksana şuradan adam.
Çok güzel ya. Harika. Kurdunuz mahkemeyi, her şey yolunda değil mi? Yargılayın bakalım. Ne kadar güzel. Dağ başı mı lan burası? Ha? Size belge diyorum, belge. Belgeyle konuşuyorum. Resmi evrak var elimde.
Yetti be. Emeğime kalmadı. Bitti, anladın mı?
Ne yapıyorsun lan sen? Ne yapıyorsun?
Bana bak, ben sana demedim bu çatının altına kimseye el kaldıramaz.
Dağ başı mı lan burası? Dağ başı mı? Lan burası! Yakacağım lan hepinizi. Yakacağım. İnsan gibi konuşuyorum olmuyor.
Kerem! Kerem!
Melek sen dur. Sen dur.
Abi Kerem!
İnsanlık kim? Sen kimsin be? Sen içeride kime şov yapıyorsun?
Kerem.
İnsanlıkmış. Annemi habersiz boşayıp başka kadınla yaşamak mı insanlık? Yoksa günahsız kadını hırsızlıkla suçlamak mı? Ulan 3 kuruş parası yok kadın.
Kerem.
Biz sokakta yattık, sokakta.
Lan it! Daha 3 gün önce zırlıyordun baba gel beni kurtar diye.
Hata etmişim.
Hata etmişsin. Bak sen. Ulan ben senin için geldim buraya.
Neden acaba? Çıkarın olmasa yüzüm mü görecektin? Hala yalan söyleme bana ya. Hala yalan söyleme.
Ulan kas kafalı. Hocam beni buldu. O transferin için.
Sana ne ya? Sana ne? Sana ne? Sana ne benim transferimden? Sana ne hayalimden?
Kerem!
Çık hayatımızdan, defol git ya!
Kerem babana ne biçim konuşuyorsun?
Alpay! Alpay! Ya çocuğun zaten canı burnunda, bir de sen dellendirme şunu ya. Çekil şuradan ha.
Lan sen hala burada mısın? Ben gözüm görmesin demedim mi lan sana?
Seninle mi uğraşacağım lan?
Ah! Ben buraya gelmeyeceğim demedim mi lan sana? Ne işin var senin konakta? Lan bak elimde kalacaksın bak elimde kalacaksın sonunda.
Gideceğim ulan. Gideceğim. Ama sizi de yakacağım. Günah benden gitti. Anladın mı beni? Allah'ın belaları.
Lan defol git. Gözüm görmesin seni.
Annemden de bizden de uzak duracaksın.
Kovuyoruz. Kovuyoruz kurtulamıyoruz.